İyi günler arkadaşlar. 2 Nisan Perşembe Kocaeli At Yarışları'nı yorumlayacağız. İlk ayaktan başlayalım. Benim ilk atım 7 nolu Atakan abi. Bir yarış önce iyi grupta iyi yerlerde geldi. Grup uygun. İlk rakip 8 nolu Eva Grandi. Aradan sonra yarış gördü. Sonlarda etkili gelecektir. 6 nolu Benim Zaferim. Daha sonra 4-9 nolu Frankenstein. Yine sonlarda etkili gelecek olan 1 nolu Galyalılar. Böyle 5 atla geçeceğim ben burayı. İkinci ayakta bankomuz var. Artık zamanı geldi. Uygun grubu da buldu. 2 nolu Bayıla Bayıla bu yarışı kolay kazanır. 2 nolu Bayıla Bayıla günün ilk bankosudur. Üçüncü ayakta uzun mesafeleri iyi koşan Tanır Bey büyük ihtimalle bu yarışı kazanır. Ben kuponuma tek yazacağım. Bir tane rakip var. 4 nolu Çakır Ağası. Onun da formu iyi. Dördüncü ayak son yarışında meydandan çıktı ama yarış süratli geçecek. Sonlarda iyi gelecektir. 5 nolu Brave Gladiator ilk atımdır. Yüksek tempoda kaçacak olan 2 nolu Bilal Bey bitirebilir. İstanbul'dan gelen 3 nolu Lokum. Kaliteli at. Orijinal olarak kuma da yatkın. Son olarak da yarış süratleneceği için kilosu ağır olsa da 1 nolu Finishim. Beşinci ayakta ilk yarışında startta kaldı. Kocaeli ilk yarışında koştuğunda startta kaldı. Sonlarda geldi, ikinci oldu. Son yarışta iyi çıkış yaptı. Tempo kurdu, uzak yaptı. Bugün yarışta süratli geçecek. Bekleme de yapabiliyor. 2 nolu Fraser bankodur. 2 nolu Fraser bu yarışı kazanır. Son ayak biraz karışık gözüküyor. Sıralamayı söyleyeceğim. Uygun grubu bulan 4 nolu Ahber ilk atım. Son yarışta devrilen Milyoner ikinci atım. Daha sonra Yener. 8 nolu Yener. 11 nolu çok yakın. Son olarak 12 nolu babaların babası. Sonuçta ufak bir oyun verdim size. Bayıla Bayıla Banko. Fraser Banko. İsterseniz Tanrı Bey'i tek yazabilirsiniz. Rakip Çakırası. Bana göre oyun çok zor değil. Siz de tuttuğunuz atları ekleyin. Hepinize bol şans diliyorum. Şansınız bol, bahtınız açık olsun.